Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Bugün önemli bir gün. Saat on üçte Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan biliyorsunuz bir basın toplantısı düzenleyecek İstanbul'da. Tabii ki konu Trabzonspor'un gasp edilen, çalınan puanları bir anlamda federasyondan hesap soracak. Ne kadar etkili olacak, neler söyleyecek hep birlikte göreceğiz. Bir taraftan da perde arkasından da bu mevcut yönetim kurulunun, yani federasyon yönetiminin kongre kararı alması adına perde arkasında da çok ciddi çalışmaların olduğunu sizlere söyleyelim. Aslında bakıldığı zaman bu federasyonu destekleyen üç dört tane kulüp var arkadaşlar. Onun dışında diğer kulüplerin birçoğu federasyonun acilen kongre kararı alması yönünde zaten ortak bir noktada birleşiyorlar. Ama önemli olan bu takımların hepsini harekete geçirip belli bir dönem sonrasında bu kongreyi, yani bu olağanüstü kongreyi gerçekleştirebilmek adına bir takım e, yaptırımların yapılması bekleniyor. Çünkü gerçekten Trabzonspor'un bu kadar iddialı olmadığı bir dönemde çalınan puanların açıklamasını yapmak gerçekten zor. Hani Fenerbahçe ile Galatasaray ile yarışırsınız, deriz ki tamam ya rakibimiz bizden daha güçlü. Federasyonda lobisi daha fazla, bir nebze olsun anlarız ama öyle bir noktaya geldik ki bu yıl ligde iddialı olmadığımız halde bile lime lime doğrandık arkadaşlar. Ve hani işin o kadar çok saçma açıklamalar yapıldı ki, o kadar çok garip açıklamalar yapıldı ki işte ben e, Trabzonspor'la ilgili Diyarbakır oynasa bile haklarınızı Trabzon, e, Diyarbakır'dan yana kullanın dedim. Yani ben Trabzonluyum, Trabzonsporluyum ama yani gerekirse hiç sakın Trabzonspor'a bir ayrımcılık yapmayın da dedim diyen bir federasyon başkanı var. Ama bu olay biraz farklı algılandı galiba ve enteresan bir şekilde puanlarımız gasp ediliyor. Son Kasımpaşa maçındaki Banza'nın bariz golünün verilmemesinin ardından bugün bir toplantı kararı aldı. Bakalım ne tür açıklamalar yapacak. Bu federasyon yönetimini kongreye getirebilmek adına perde arkasındaki çalışmalar bakalım sonuç verecek mi? Bunu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. Hemen hızlı bir şekilde Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışalım. Dün itibariyle Uğurcan Çakır antrenmana çıktı. İki oyuncunun Galatasaray maçında oynama ihtimali aslında Fatih Tekke'nin Kasımpaşa maçı sonrası yaptığı açıklamalarda biraz zor görünüyordu ama Uğurcan Çakır çıktı. E, oynama ihtimali var. Tabii ağrıları devam ediyor mu, etmiyor mu, son durum nedir? Belki birkaç gün sonra durum daha da netlik kazanabilir ama Savic'in oynama ihtimali ligdeki Galatasaray maçı özelinde konuşuyorum, zor.
Ama oyuncu büyük maçtır. Oynamak isteyebilir ama ben Fatih Tekke'nin Savic oynamak istese bile onu lig maçında e, riske edeceğini düşünmüyorum. Muhtemelen bu e, Savic kupa maçında oynamak istiyor. Uğurcan da oynamak istiyor. Çünkü dediğim ya zaman böyle kaç yılda bir böyle bir şans ayağınıza gelebilir. Bir büyük maç, tek maç usulüyle beraber sadece bir doksan dakikalık e, kupa finaliyle beraber hem Avrupa kupalarına gitme olasılığınız var hem de sezonu, bu kötü sezonu bir kupayla bitirme şansınız var arkadaşlar. O nedenle oyuncular oynamak istiyor. Fatih Hoca'nın da söylemiyle, ama iki oyuncu kupa finaline kadar hangi aşamaya gelecek sakatlıklarda bunları en azından net bir şekilde göreceğimizi de sizlere söylemiş olalım. Hemen böyle kısa kısa gidiyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Trabzonspor'da Berat Özdemir. Biz önce oyuncuyu El İttifak Kulübü'ne, Arabistan'a göndermiştik. Oyuncu oradan biliyorsunuz e, bize bir kiralık geldi. Sonra tekrar Başakşehir Kulübü'ne gitti ve orada tabii ki bir e, bizim bir şikayetimiz var. Artık iki kulüp arasında yapılan anlaşma gereği herhalde Başakşehir'e gitmesi halinde bir pay söz konusuydu. O payı El İttifak Kulübü vermeyince Trabzonspor konuyu FIFA'ya taşıdı ve FIFA'dan da bu konuyla ilgili müjdeli bir haber geldiğini sizlere söyleyelim. FIFA yaptığı araştırma sonrasında arkadaşlar şu kararı verdi. El İttifak Kulübü'nü Trabzonspor Kulübü'ne bir milyon real, yani yaklaşık on milyon T L tazminat ödemesine karar verdi. Bu da hani belki böyle çok göz önünde olan bir durum değildi ama e, böyle gizliden de olsa yürütülen bir konu. E, Trabzonspor'un kasasına da az da olsa bir on milyon T L'lik bir e, girdi sağlayacak. FIFA Trabzonspor'un lehine karar verdiğini de e, sizlere en azından ifade etmiş olalım. Birazdan Romulo konusunda önemli bir detay var. Hatta bugün birkaç kişiyle daha görüşeceğim arkadaşlar. E, Göztepe kanadıyla. Oradaki durum nedir size tam e, e, sebepleriyle beraber açıklayacağımı söyleyeyim. Şimdi e, yine bir başka Trabzonspor'un ilgilendiği sekiz numara var biliyorsunuz. Davy Klaassen. Oyuncu ile ilgili olarak temas kurduğunu söylemiştik. E, oyuncu tabii ki ilk etapta Ajax'tan bir uzatma bekliyor. Ama benim bugün aldığım bilgi Ajax'ın pek uzatma niyeti yok. Yani eğer Ajax uzatmazsa Trabzonspor'un teklifine zaten sıcak bakabileceğim. Hani öncelik tabii ki İstanbul takımları. Ama İstanbul takımları eğer oyuncuya teklif götürmez, talip olmaz ya da Trabzonspor'un verdiği rakamları vermez ise, ki hani şu an çok böyle çok ciddi bir pazarlık yok. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray cephesinde, onu söyleyeyim sizlere.
Davy Klaassen'de de bu Ajax'ın e, oyuncuyla ilgili sözleşme uzatma konusundaki olumsuz tavrı sebebiyle Trabzonspor Kulübü'nün şu dönemden itibaren bu transferi biraz daha sıklaştıracağını, bu transfer görüşmelerine biraz daha yoğunluk kazandıracağını sizlere söyleyelim. Bakalım önümüzdeki günlerde Davy Klaassen konusunda ne tür gelişmeler yaşanır, onu da e, hep birlikte e, arkadaşlar göreceğiz. Gelelim Romulo konusuna. E, Romulo konusunda arkadaşlar şunu söyleyeyim. Şimdi Trabzonspor'un masasında aslında üçten fazla var ama hani bizim temas kurduğumuz, olur dediğimiz, istediğimiz, şartları ön planda tuttuğumuz üç tane isim var. Bunlardan bir tanesi Onuachu, bir tanesi mevcut santraforumuz Banza, diğeri de yirmi üç yaşındaki Brezilyalı oyuncu Romulo. Şimdi bu üç oyuncunun arkadaşlar transfer olabilmesi adına öncelik tabii ki şartlar. Yani üç oyuncunun için Trabzonspor Kulübü'nden istenecek bonservis bedeli bu üç oyuncudan hangisinin Trabzonspor'a gelmesinde önemli ve etkin bir rol oynayacağını sizlere söyleyelim arkadaşlar. Bir, Onuachu ile ilgili bir temasımız var ama oradaki durum nedir? Kaç istiyor? İngiliz kulübü Trabzonspor'a ne yanıt verdi? Biraz bekleyin mi dedi? Ama kesinlikle oyuncunun kalma ihtimali yok. Onu söyleyeyim. Zaten biraz da küçülmeye gidecek Southampton küme düştüğü için haliyle orada biraz daha mütevazi bir kadro, yani Championship ayarında bir kadro kurulacağı için oyuncunun da bir yıl kontratı kaldı. Uzatma teklifi yapıldı. Pazarlıklar başladı ama sonra birden aniden iç transfer görüşmelerinde yeni gelen hocanın isteğiyle beraber durduruldu. Gerçi o yeni gelen hoca da gönderildi. Bir başka hocayla devam ediyor şu anda Southampton kulübü. Haliyle orada e, görüşmeler tıkandığı için, olumsuza döndüğü için e, oyuncunun satışına sıcak bakan bir Southampton var. Ama oyuncu için, yani Onuachu için Trabzonspor Kulübü'nden ne kadarlık bir bütçe isteyeceği, bu transferin olup olmayacağı noktasında önemli bir parametre gibi önümüzde durduğunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Banza için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Yani ilk etapta bir sezon başında oyuncu kiraladığımızda Braga takımı yirmi milyon euroluk bir opsiyon koymak istedi. Hocasıyla problemi vardı. Oyuncu burada mutlu geldi, iyi de goller attı. Hani Fatih Tekke de oyuncu istiyor. Ama burada üç oyuncu Fatih Tekke'nin önüne gelse birinci öncelik şartlar olur. Yani oyuncu için istenen rakamlar. Benim şahsi fikrim, biraz da aldığım bilgi, örnek veriyorum. üç tane oyuncu getirdiniz. Üçünün de Üçünün de şartı aynı. Diyelim üçünün de Trabzonspor'un makul alabileceği bir seviyede. Öncelik hangi futbolcuda olur derseniz arkadaşlar, bence yaşı itibariyle, e, bu ligde oynuyor olması itibariyle bir sonraki satışından ciddi bir gelir elde edebilme ihtimaline karşılık e, Fatih Tekke'nin Romulo transferine daha sıcak bakabileceğini sizlere söyleyelim. Romulo transferindeki sıcak gelişme, son dakika gelişmesi arkadaşlar. Biliyorsunuz bir temas kurduk. Oradan bir görüşme yapmıştık e, Göztepe kulübünden ve benim aldığım bilgi, tabii Göztepe ciddi bir bonservis bedeli istiyor. Hani biz dokuz on dedik ama biliyorsunuz o ilk pazarlıklarda hep o ilk açıklamalar, ilk teklifler hep yüksek olur. Yani belki de oyuncunun satılacağı rakamın üç dört belki beş milyon euro daha yüksek olur. Niye? Bir tok satıcı edasıyla bu işler başlar. Niye? Alıcısı da var. İşte oyuncuyu falancı istiyor, şu kadar verdi, filancı istiyor, bu kadar verdi gibi söylemlerle karşı karşıya kalacağız. Yani e, biz dokuz on dedik ama belki on iki milyon euro civarlarında bir rakamla başlayabilir ama bu pazarlıklarla beraber belli bir seviyeye Romulo transferinde inebilir. Arkadaşlar sizlere daha önce yine ilk kez benim bahsettiğim bir takas konusu vardı. Bu takas konusuyla ilgili olarak da şunu söyleyeyim sizlere. Özellikle e, biliyorsunuz daha önce e, şunu söyleyeyim. Göztepe takımı genç oyuncu seviyor. Ya belki burada parlatıp daha sonra işte İngiltere'ye, Southampton'a ya da Avrupa'nın çeşitli kulüplerine satabileceği, fırsata dönüştürebileceği isimlere yoğunlaşıyor. Şu an isim üzerinde net bir bilgi alamadım ama Göztepe cephesinden aldığım bilgi onların kafalarında eğer makul seviyede bir ekonomik olarak para konusunda anlaşma zeminine doğru gidilirse Trabzonspor'la onların kafasında U on dokuz takımından isimler var. Ha bu kim olabilir? Bakın. Tabii ki öne çıkan isimler var. Şu anda birçoğunuz diyeceksiniz ki hayır, Taha'da o hatayı yaptık. Burada bu hatayı yapmayalım. on dokuz oyuncusu iyiyse verilir mi gibi söylemlerde bulunacaksınız. Taha konusunda ben de çok feveran ettim. Yani Orsic'e karşılık iki nokta dört milyon euro artı Taha gibi o zaman on dokuz yaşında pırıl pırıl ve bugün belki de dört beş tane Avrupa kulübünün peşinde olduğu bir Taha'nın verilmesi çok ciddi bir hataydı. Ama Nenad Bjelica Orsic'i çok istedi. Taha'nın ne verebileceğini belki kestiremedi. Yönetimi bir şekilde ikna etti. Taha gitti. Şimdi on dokuz takımından Salih olabilir, Arda olabilir, başka isimler de olabilir. Ama Göztepe cephesinde fiyat makul bir seviyeye gelirse U on dokuz takımından belki bir olur, belki iki olur. Kafada bir takım isimlerin takas konusunda kafalarında iki is-, birkaç ismin olduğunu sizlere söyleyelim arkadaşlar. Bugün birkaç görüşme daha yapacağım. Dedim ya başkanın toplantısı var, böyle alelacele hızlı bir şekilde bir video çekmek istedim sizlere. De, ikinci videoda hem başkanın açıklamaları, bakalım transferle ilgili ipuçları verir mi? Akşam videosunda da hem bu Davy Klaassen konusunu biraz daha irdeleyeceğim. Bir de bugün yine Göztepe ile birkaç tane telefon trafiğim olacak. Oradan bilgi toplamaya çalışacağım yine Göztepe'ye yakın kaynaklardan. Bakalım yeni sıcak bilgiler olacak mı? Yani U on dokuz takımından da birkaç tane isim Göztepe'nin kafasında var ama Trabzonspor ne der? Kimleri ister? Fiyat konusunda makul bir noktaya gelinir mi? Onu artık önümüzdeki günlerde göreceğimizi sizlere söyleyelim. Lütfen bu Romulo takasındaki U on dokuz takımından bazı oyuncuların gündemde olmasıyla ilgili olarak düşüncelerinizi de bizlerle paylaşın diyelim. Burada videomuzu noktalayalım. Bakalım Başkanımız Ertuğrul Doğan basın toplantısında hangi konulara temas edecek? Aslında belli birçok ağırlık olarak tabii ki e, hakem hatalarıyla gidilecek ama gelecek sorulara karşı da mutlaka farklı konulardan da açıklamalar yapacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.